Tekirdağ'ın sessiz tozlu yollarından birinde hayatın tüm gürültüsünden ve karmaşasından kendini soyutlamış bir adam yaşıyordu. Adı Hakan'dı. Hakan, yirmi yıldır kimseyle tek kelime etmemiş, sadece toprağıyla, koyunlarıyla ve rüzgarın fısıltılarıyla konuşmuştu. Gözleri, Marmara Denizi'nin tuzlu rüzgarlarıyla kavrulmuş, yüzündeki her bir çizgi, yaşanmışlıkların değil, sessizliğin ve yalnızlığın izlerini taşıyordu. Sabahın erken saatlerinde, horozların ötüşüyle değil, kendi iç saatini dinleyerek uyanır, ahırın kapısını açarak koyun sürüsünü kıra salardı. Bu rutin, onun yirmi yıllık dünyasının tek gerçekliğiydi. Köydekiler ona Tekirdağ'ın dilsiz çiftçisi derdi ama bu lakap saygıdan çok, bir garipseme ve unutulmuşluğun ifadesiydi. Hakan'ın evi iki katlı, eski bir taş evdi. Üst katın penceresi sonsuzluğa uzanan üzüm bağlarına ve denizin mavisini yutan ufka bakardı. Alt kat ise yılların birikmiş eşyalarıyla doluydu. Bir zamanlar bu ev neşeli kahkahalarla dolup taşardı. Hakan'ın karısı Elif ve küçük kızı Ayşe ile birlikte yaşadığı, hayatın en güzel anılarını biriktirdiği bir yuva. Ancak o talihsiz kaza her şeyi bir anda alıp götürmüştü. Elif, tarlada çalışırken aniden rahatsızlanmış, doktora yetişemeden hayatını kaybetmişti. Ayşe ise annesinin ani kaybının şokunu atlatamadan teyzesinin yanına İstanbul'a gitmiş, bir daha da dönmemişti. O günden sonra Hakan'ın dilinden tek bir kelime çıkmamıştı. Konuşmak, ona geçmişin acı hatıralarını hatırlatan bir eziyete dönüşmüştü. Hakan, tek başına yürüdüğü bu yirmi yıl boyunca acısını sessizliğe gömmüştü. Toprağı kazarken, fidan dikerken, koyunları otlatırken bile aklı hep Elif'in gülen yüzünde ve Ayşe'nin çocuksu sesindeydi. Çevresindeki dünya değişmişti. Köydeki genç nüfus şehre göç etmiş, köyün eski sakinleri birer birer ahirete göçmüştü. Kalan birkaç yaşlı komşu da Hakan'ın yalnızlığını saygıyla karşılıyor, onun sessizliğine alışmıştı. En yakın komşusu, yaşlı ve iyi kalpli bir kadın olan Fatma teyze, her hafta kapısına bir tabak dolusu yemek bırakır, Hakan'ın cevap vermeyeceğini bilerek de olsa ona hal hatır sorardı. Hakan, Fatma teyzenin kapıya bıraktığı yemeği alırken bile, gözlerinin derinliklerindeki minnettarlığı göstermekle yetinirdi. Bir gün, Hakan'ın bu sessiz ve düzenli hayatı hiç beklemediği bir anda bozuldu. Öğleden sonra uzaklardan gelen bir motor sesi köyün huzurunu bozdu. Hakan, tarlasında çalışırken başını kaldırdı. Tozlu yoldan lüks beyaz bir minibüs yaklaşıyordu. Hakan'ın içini garip bir huzursuzluk kapladı. Yıllardır bu yola yabancı bir araç uğramamıştı. Minibüs, Hakan'ın evinin önünde durdu. İçinden, modern kıyafetler içinde, şehirli oldukları her hallerinden belli olan yedi kadın indi.
Hakan elindeki çapayı sıkıca kavradı. Yabancılara karşı hep temkinli olmuştu. Kadınlar minibüsten indikten sonra etrafa şaşkınlıkla bakıyorlardı. İçlerinden biri, genç ve enerjik görünen bir kadın, doğrudan Hakan'a doğru yürüdü. Hakan, ondan kaçmak için ahıra yöneldi ama kadın onu durdurdu. "Merhaba," dedi gülümseyerek. "Burası Hakan Bey'in çiftliği mi?" Hakan cevap vermedi. Sadece başını sallayarak onayladı. Kadın, Hakan'ın sessizliğine şaşırmadı. Gülümsedi ve elindeki kağıdı gösterdi. "Biz, Tekirdağ'ın Kadınları Kooperatifinden geliyoruz. Sizinle üzüm bağlarınız ve şarap yapımı üzerine bir proje konuşmak için randevumuz vardı." Hakan kağıda baktı, randevusu yoktu. Olması da imkansızdı. O, kimseye randevu vermezdi. Kağıdı kadının elinden alıp dikkatlice inceledi. Gerçekten de kendi adının yazılı olduğu bir kağıttı ama imza kısmı boştu. Bu bir yanlış anlaşılma olmalı diye düşündü içinden. Benim adımı kullanmışlar. Kadın, Hakan'ın yüzündeki şaşkınlığı fark etti. "Ah, anladım. Siz konuşmuyorsunuz değil mi?" dedi. Hakan sadece başını sallamakla yetindi. Kadın diğer kadınlara döndü. "Arkadaşlar, anlaşılan bir yanlış anlaşılma olmuş ama buraya kadar geldik. Belki Hakan Bey'e projemizi anlatabiliriz." Diğer kadınlar da Hakan'ın tuhaflığını fark etmişlerdi. Hakan, onlara karşı bir şey söyleyemese de hareketleriyle gitmelerini işaret etti. Kadınlar, Hakan'ın bu tavrına üzüldüler ama pes etmediler. İçlerinden en yaşlısı, yüzünde derin çizgiler olan ama gözleri ışıl ışıl parlayan bir kadın Hakan'a yaklaştı. "Evlat," dedi yumuşak bir sesle, "bizim de senin gibi derdimiz var. Kooperatifimiz iflasın eşiğinde. Üzüm bağlarımız kuruyor. Senden yardım istemeye geldik. Sen bu toprağı bizden daha iyi tanıyorsun." Bu sözler Hakan'ın kalbine bir hançer gibi saplandı. Yardım istemek, o kimseye yardım edemezdi ki. Kendi acısını bile taşıyamazken başkalarının derdine nasıl çare olabilirdi? Hakan, bu sefer daha sert bir işaretle onları kapıdan kovdu. Kadınlar yüzlerinde bir hayal kırıklığıyla minibüse bindiler. Hakan, onların gidişini izlerken içini bir pişmanlık hissi sardı. Yirmi yıldır hissetmediği bir duygu. Akşam oldu. Hakan her zamanki gibi tek başına sofraya oturdu. Fatma teyzenin bıraktığı yemeği yerken gün içinde yaşadıkları aklından çıkmıyordu. Kadınların umut dolu yüzleri, yaşlı kadının çaresiz ses tonu, Hakan tabağını bitirip yatağına uzandı. Uyuyamıyordu. Yirmi yıldır her gece aynı rüyayı görüyordu. Elif'in kahkahaları, Ayşe'nin koşuşturmaları ama bu gece rüyasına bir de yedi kadının yüzleri eklenmişti.
Sabah uyandığında içinde bir şeyler değişmişti. Kararını vermişti. Kalktı, ahırın kapısını açtı ama koyunları salmadı. Doğruca minibüsün durduğu yere gitti. Yerde bir kadının unuttuğu ipek bir mendil duruyordu. Mendili alıp cebine koydu. Hakan o gün tarlaya gitmedi. Evde yıllardır açmadığı bir sandığın kapağını kaldırdı. Sandığın içinde Elif'in ve Ayşe'nin eski eşyaları duruyordu. Hakan sandıktan bir fotoğraf albümü çıkardı. Albümün sayfaları Hakan'ın geçmişine açılan bir kapı gibiydi. Elif'le düğün fotoğrafları, Ayşe'nin ilk adımlarını attığı an, birlikte yaptıkları piknikler. Hakan her fotoğrafa dokunurken kalbindeki acı yeniden canlandı. Ama bu sefer acıyla birlikte bir de umut ışığı belirdi. Eğer o kadınlara yardım ederse belki de kendi içindeki bu karanlıktan kurtulabilirdi. Bu düşünce Hakan'ın yirmi yıldır ilk defa bir şeyler yapma isteği uyandırmıştı. Akşam Hakan minibüsün geldiği yöne doğru yürümeye başladı. Ne yapacağını bilmiyordu ama bir şeyler yapması gerektiğini hissediyordu. Köyün çıkışında Fatma teyze onu gördü. Hakan, "Nereye evlat?" diye sordu. Hakan cevap vermedi, sadece yürüdü. Fatma teyze Hakan'ın değiştiğini fark etti. Onun gözlerinde yirmi yıldır görmediği bir kararlılık vardı. Fatma teyze Hakan'ın bu yeni halinden endişelendi ama onu durdurmadı. Hakan yürüyerek Tekirdağ'a ulaştı. Şehir onun için bambaşka bir dünyaydı. Gürültülü, kalabalık ve yabancı. Hakan, kooperatifin adresini arıyordu. Elindeki kağıtta yazan adresi bir bakkala gösterdi. Bakkal, Hakan'ın kağıdı uzatmasına şaşırdı ama adresi tarif etti. Hakan, kooperatif binasına vardığında içeride bir toplantı olduğunu fark etti. Kapıyı çaldı. Kapıyı gün içinde kendisiyle konuşan genç kadın açtı. Hakan'ı karşısında görünce şaşırdı. "Hakan Bey, siz buraya nasıl geldiniz?" Hakan cevap vermedi. Cebindeki ipek mendili çıkarıp kadına uzattı. Kadın mendili alırken gözleri doldu. "Teşekkür ederim," dedi fısıltıyla. "Bu mendil annemden kalmıştı." Hakan kadına bakarken içinde bir şeyler değişiyordu. Bu kadın Ayşe'sinin yaşlarında olabilirdi. Kadın Hakan'ı içeri davet etti. Toplantı salonunda minibüsteki diğer kadınlar da vardı. Hakan'ı görünce hepsi şaşırdı. En yaşlı kadın Hakan'a yaklaştı. "Evlat, fikrini değiştirdin mi?" diye sordu. Hakan başını salladı. "Bize yardım edecek misin?" Hakan yine başını salladı. Kadınlar sevinçle birbirlerine sarıldılar. Hakan bu sevincin ortasında sessizce duruyordu. Kadınların mutluluğu Hakan'ın kalbindeki buzları eritmeye başlamıştı.
Onlara bir şeyler anlatmak istiyordu ama kelimeler boğazına düğümleniyordu. Hakan, kooperatifin toplantısına katıldı. Kadınlar, üzüm bağlarının kuraklıktan nasıl etkilendiğini, kredi borçlarının nasıl biriktiğini anlatıyorlardı. Hakan, onlara üzüm bağlarının nasıl canlandırılacağını, hangi üzüm çeşidinin daha verimli olacağını, hangi gübrenin kullanılması gerektiğini anlatmak istiyordu ama konuşamıyordu. Kadınlar, Hakan'ın sessizliğini fark ettiler. İçlerinden biri, genç bir mühendis olan Elif, Hakan'a yaklaştı. "Hakan Bey," dedi. "Siz anladığımız kadarıyla çok bilgilisiniz ama konuşmuyorsunuz. Belki bize yazarak anlatabilirsiniz." Hakan bu fikri sevdi. Elif ona bir defter ve kalem uzattı. Hakan, yıllar sonra ilk defa eline kalem aldı. Kalemi tutarken elleri titriyordu. İlk kelimeyi yazmak, yirmi yıllık bir sessizliği kırmak gibiydi. "Toprak," diye yazdı. "Toprak susuz." Hakan, o deftere yirmi yıldır biriktirdiği tüm bilgi ve tecrübeyi yazdı. Üzüm bağlarının nasıl canlandırılacağını, toprağın nasıl işleneceğini, hangi mevsimde hangi işlerin yapılması gerektiğini. Kadınlar, Hakan'ın yazdıklarını okurken şaşkınlık ve hayranlık duyuyorlardı. Hakan, adeta toprağın dilini konuşuyordu. Elif, Hakan'ın yazdıklarını okurken Hakan'a daha da yakınlaştı. Hakan'ın gözlerinde sadece acı değil, derin bir bilgelik de görüyordu. Hakan, her gün kooperatife gelerek kadınlara yardım etmeye başladı. Onlara toprağı işleme, fidan dikme, bağları budama tekniklerini gösteriyordu. Kadınlar da Hakan'ın sessizliğine alışmışlardı. Artık onunla konuşmuyor, hareketlerini ve yüz ifadelerini okuyorlardı. Hakan, bu yeni hayatından memnundu. Yıllardır hissetmediği bir aidiyet duygusu onu sarmıştı. Ancak her güzel şeyin bir sonu vardı. Köydeki kötü niyetli bir adam olan Tahir, Hakan'ın kadınlarla işbirliği yaptığını duydu. Tahir, köyün en zengin ve en acımasız adamıydı. Hakan'ın üzüm bağlarının verimini artırdığını duyduğunda, bağları ele geçirmek için bir plan yaptı. Hakan'ın arazisini yasa dışı yollarla almaya çalıştı. Köyün muhtarı da Tahir'den korktuğu için ona yardım ediyordu. Hakan, bu durumu öğrenince çok öfkelendi. yirmi yıldır hissetmediği bir öfke onu sarmıştı. Ama konuşamıyordu. Nasıl savaşacaktı? Sadece yazarak mı? Hakan'ın durumunu öğrenen kadınlar onu desteklemek için köye geldiler. Elif, Hakan'a yaklaştı. "Hakan Bey," dedi. "Biz sizin yanınızdayız. Ne gerekiyorsa yapacağız."
Hakan, defterine bir şeyler yazdı. Ona karşı tek başıma duramam. Köylüler bana inanmaz. Kadınlar, Hakan'ın bu düşüncesine karşı çıktılar. Hayır Hakan Bey, bizimle birlikte duracaksınız, birlikte savaşacağız. Hakan, bu kadınların kararlılığından etkilendi. yirmi yıldır ilk defa yalnız olmadığını hissetti. Hakan ve kadınlar Tahir'e karşı bir plan yaptılar. Hakan, üzüm bağlarının eski tapularını buldu. Bu tapular Tahir'in iddialarının yalan olduğunu kanıtlıyordu. Kadınlar tapuları alıp doğruca adliyeye gittiler. Tahir, Hakan'ın bu kadar ileri gideceğini beklemiyordu. Hakan'ı tehdit etti ama Hakan korkmadı. Gözlerinin içindeki kararlılık Tahir'in gözlerini korkutmuştu. yirmi yıldır hiç konuşmayan bir adamın şimdi tüm köyün kaderini değiştireceğini kimse tahmin edemezdi. Dava günü geldi. Hakan ve kadınlar adliyeye gittiler. Mahkeme salonunda Tahir'in avukatı Hakan'ın tapularının sahte olduğunu iddia etti. Herkes Tahir'e inanıyordu. Hakan bir kez daha yalnız kalmış gibi hissetti. Ama bu sefer yanında yedi kadın vardı. Elif yerinden kalktı. "Sayın Hakim," dedi. "Hakan Bey yirmi yıldır konuşmuyor ama onun toprağa olan sevgisi, onun vicdanı, onun dürüstlüğü bu tapulardan daha gerçektir." Bu sözler mahkeme salonunda bir sessizlik yarattı. Hakim bu duruma şaşırdı. Hakan'a döndü. "Hakan Bey," dedi. "Sizin bu konuda söyleyecek bir şeyiniz var mı?" Hakan ayağa kalktı. yirmi yıldır kimseye tek kelime etmemişti. Ağzını açtı. Gözleri doldu. Kelimeler boğazına düğümlendi. Ne kadar çabalasa da konuşamadı. Mahkeme salonunda bir fısıltı yayıldı. Konuşamıyor ki. yirmi yıldır konuşmadı. Hakan bu fısıltılarla yıkıldı. Umudu tükeniyordu. Tam o anda beklenmedik bir şey oldu. Fatma teyze mahkeme salonunun kapısından içeri girdi. Elinde Hakan'ın karısının ve kızının eski bir fotoğrafı vardı. Fatma teyze doğrudan hakime doğru yürüdü. "Sayın hakim," dedi. "Ben Hakan'ın komşusuyum. Onun yirmi yıldır tek kelime etmediğini herkes bilir. Ama ben de bilirim ki onun kalbi topraktan daha temiz, vicdanı ise denizden daha derindir. O, bu toprağın sahibidir. Bunu tüm köy bilir. Sadece korkularından söyleyemezler." Fatma teyzenin sözleri mahkeme salonundaki havayı değiştirdi. Hakim fotoğrafı eline aldı. Fotoğrafta Hakan'ın Elif ve Ayşe ile gülümsediği bir an vardı. Hakim fotoğrafı uzun uzun inceledi. Sonra Tahir'e döndü.
Tahir Bey, dedi, sizin iddialarınızı kanıtlayacak hiçbir deliliniz yok ama Hakan Bey'in dürüstlüğü tüm köy tarafından biliniyor. Tahir, çaresizce başını salladı. Dava, Hakan'ın lehine sonuçlandı. Tahir, mağlubiyetin acısıyla mahkeme salonundan çıktı. Hakan, o an yirmi yıldır ilk defa bir zafer hissi yaşadı. Kadınlar Hakan'a sarıldılar. Hakan'ın gözlerinden sevinç gözyaşları akıyordu. Akşam, Hakan'ın çiftliğinde bir şenlik vardı. Kadınlar, Hakan'ın onuruna bir yemek hazırlamışlardı. Köy halkı da Tahir'den korkmadan Hakan'ı tebrik etmeye gelmişti. Hakan, yemeğin başında yirmi yıldır ilk defa bir konuşma yapmaya karar verdi. Ayağa kalktı. Herkes susmuş, Hakan'ı dinliyordu. Hakan'ın gözleri doldu. Ben, dedi ama sesi boğuk çıkıyordu. Tekrar denedi. Ben, ben yirmi yıldır konuşmadım ama şimdi konuşmam gerekiyor. Sizlere, sizlere teşekkür etmek için, bana inandığınız için, bana güvendiğiniz için. Hakan'ın sesi, köyün sessizliğini bozarken herkesin gözleri doldu. Konuşmak, onun için bir eziyet olmaktan çıkmış, bir kurtuluşa dönüşmüştü. Hakan konuşmaya devam etti. Bu toprağın dili yoktu, bu toprağın sesi bendim ama ben de sustum. yirmi yıl boyunca. Şimdi anlıyorum ki bu toprağın dili sizmişsiniz, bu toprağın sesi sizmişsiniz. Kadınlar Hakan'ın sözleriyle duygulandılar. Hakan Elif'e döndü. Ve sen, sen bana umudu yeniden verdin. Teşekkür ederim. Elif, Hakan'ın bu sözleriyle gülümsedi. O gece, Hakan'ın çiftliği kahkahalarla ve şarkılarla doldu. Hakan, yirmi yıldır ilk defa bu kadar mutluydu. Ertesi sabah, Hakan'ın hayatı tamamen değişmişti. yirmi yıldır yaptığı gibi tek başına değil, kadınlarla birlikte çalışıyordu. Üzüm bağları kadınların emeğiyle yeniden yeşermişti. Hakan, onlara tecrübelerini aktarıyor, onlar da Hakan'a yeni teknikler öğretiyorlardı. Hakan artık sadece bir çiftçi değil, aynı zamanda bir öğretmendi. Kooperatif, Hakan'ın yardımıyla kısa sürede büyüdü. Şarapları tüm Türkiye'ye yayılmıştı. Hakan'ın sessizliği artık bir utanç değil, bir bilgelik işaretiydi. Köy halkı ona Tekirdağ'ın bilge çiftçisi demeye başlamıştı. Hakan bu yeni lakabı gururla taşıyordu. Bir gün Hakan'a uzaklardan bir mektup geldi. Mektup Ayşe'dendi. Ayşe, annesinin ölümünden sonra İstanbul'a gitmiş, bir daha da dönmemişti.
yirmi yıldır babasıyla hiç konuşmamıştı. Mektupta Ayşe'nin evlendiği, bir çocuğu olduğu yazıyordu. Ayşe, Hakan'ın üzüm bağlarının canlandığını, kooperatifle birlikte başarılı olduğunu öğrenmişti. Babasının hikayesi onu derinden etkilemişti. Ayşe, mektubun sonuna, "Baba, yakında seni ziyarete geleceğim, seni çok özledim," diye yazmıştı. Hakan, mektubu okurken gözyaşlarını tutamadı. yirmi yıldır beklediği bir andı bu. Yalnızlığının sona ereceği an. Ayşe, Hakan'ın çiftliğine geldi. Yanında küçük kızı Elif de vardı. Hakan, kızını görünce duygulandı. Ayşe, babasına sarıldı. "Baba," dedi, "beni affet, seni bu kadar uzun süre yalnız bıraktığım için." Hakan, kızına cevap verdi. "Senin suçun değildi kızım, benim suçumdu. Ben sustum. Konuşmam gerekirdi. Ama şimdi konuşuyorum." Hakan, Ayşe'ye, karısı Elif'in anılarını, kızının ilk adımlarını nasıl izlediğini anlattı. Ayşe, babasının değiştiğini, artık yalnız olmadığını gördü. Hakan, yirmi yıl sonra ilk defa tam anlamıyla bir aileye sahip olmuştu. Hikayenin sonunda Hakan'ın hayatı tamamen değişmişti. Sessizliğinden kurtulmuş, yalnızlığından arınmıştı. Kooperatifin başarısı ona sadece para değil, aynı zamanda yeni bir aile, yeni dostlar ve en önemlisi kaybolan sesini geri vermişti. Hakan artık sadece toprağıyla değil, insanlarla da konuşuyordu. Hayatın ne kadar zor olursa olsun umut dolu bir yolculuk olduğunu öğrenmişti. Ve bu yolculukta yalnız olmadığını da. Hakan'ın hikayesi Tekirdağ'ın her köşesinde dilden dile dolaşıyordu. yirmi yıl sustu diyorlardı ama yedi kadın geldi ve hayatı değişti. Bu hikaye sadece bir çiftçinin hikayesi değil, aynı zamanda umudun, dayanışmanın ve sevginin hikayesiydi. Hakan'ın hikayesi bize en zor anlarda bile umudu kaybetmememiz gerektiğini, bir araya geldiğimizde nelerin başarılabileceğini gösteriyordu. Hakan bir sabah erkenden uyandı. Yatağından kalktı, pencereden dışarı baktı. Üzüm bağları sabah güneşinin altında parlıyordu. Yüzünde yirmi yıldır ilk defa gerçek bir gülümseme vardı. Hayat onun için yeni başlıyordu. Sevgili izleyiciler, sizler de bu dokunaklı hikayeyi hangi şehirden veya hangi ülkeden izliyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Hepinize sevgilerle.